Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi ecmain. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, bugün malumunuz yeni bir yıla giriyoruz. iki bin yirmi bir yılının son gecesindeyiz. Öncelikle Allahu Teala bugüne kadar yaşamış olduğumuz bütün ömrümüzdeki hatalarımızı, günahlarımızı affeylesin. Hazreti Ali diyor, Ya Rabbi, benim günahlarım sana zarar vermiyor. Sana zarar vermeyen günahlarımı affeyle Allah'ım. Benim yapacağım hiçbir hata, hiçbir günah, hiçbir eksiklik senin kudretine, senin azametine, senin ilahlığına zarar vermez. Öyleyse Ya Rabbi benim günahlarımı affeyle Ya Rabbi diyor. Rabbimiz de bizim günahlarımızı affeylesin. Malumunuz miladi takvimi kullanıyoruz. Aslında yılbaşı geceleri insanın hesaba kendini çekmesi gereken gecelerdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Geçen sene de söylemiştik. Bir Müslüman eline iki tane temiz beyaz kağıt alacak. Bir sayfaya iyiliklerini, bir sayfaya kötülüklerini yazacak. Ve onları vicdan terazisinde tartacak. Kötülüklerini sol eline, iyiliklerini sağ eline tartacak. Ve vicdan terazisinde çıkan sonuç eğer kötülükleri ağır basıyor, günahları çoksa Ya Rabbi sen beni affeyle diyecek. İyilikleri çoksa Ya Rabbi gelecek yıl daha hayırlı iyilikler yapabilmeyi bana nasip et diyecek. Ayrıca aziz Müslümanlar, Peygamberimizi biliyorsunuz. Çok dua ederdi ve gelecekle ilgili her olumsuzluktan Allah'a sığınırdı. Evden çıkarken Bismillahirrahmanirrahim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni euzu bike min adilla udalla ev azilla uzalla ve azlime uzleme ev ecele ucele aleyye ev gıye yubga aleyye diyerek Allah'ım delalete düşmekten ve delalete düşürmekten, Allah'ım cahillik etmekten veya cahillerin cehaletine uğramaktan, begilik yapmaktan, yani teröristlik, aşırılık, kötülük yapmaktan, teröristlerin, kötü niyetli insanların begiliğine, kötülüğüne uğramaktan sana sığınırım diyordu. Çünkü ben senin adınla çıkıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Benim senden başka bir tedbirim, benim senden başka bir güvencem, benim senden başka bir hilem yok. Benim sahibim sensin. Yani evden çıkarken bile Allah'a sığınan bir peygamber ne diyor? Allah'ım ani gelecek ölümden sana sığınırım. Biz de hayatımızla ilgili her konuda Rabbul Alemine sığınmalıyız.
Geleceğimizle ilgili her konuda Rabbul Alemine sığınmalıyız. Özellikle bu gecede. Şimdi meşhur bir hadis var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir sahabi, Allah ona rahmet eylesin, bir savaşta bir müşriki öldürdü. Geldi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına, dedi ya Resulallah, ben falan kes müşriki öldürmüşüm. Onun elbiselerini çıkarmışım. Elbiseler de çok hoşuma gitti. Giyinebilir miyim? O biliyorsunuz Arapların böyle cübbeleri falan var. Onu işte üzerinden almış. Diyor ben bu cübbeyi giyeyim mi? Peygamberimiz dedi giy. Giy ama yanıma gel. Diyor bu sahabe gitti giydi. Kendini de süsledi falan böyle sevinçle Allah Resulü'nün yanına geldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir sinirlendi ki çabuk o elbiseyi çıkar dedi. Ya Resulallah, hayranın olayım senin, kurbanın olayım senin. Biraz önce sen bana giy dedin. Niye sinirleniyorsun? Niye çıkar diyorsun? Peygamberimiz diyor ben sana müşriklerin simgelerini üzerinde taşırken mi giy dedim? O elbisede putperestlere ait simgeler var. Ve ne diyor Allah Resulü? Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Yahudilere ve Hristiyanlara sürekli muhalefet etmiş. Hatta tırnaklarını keserken bile Yahudi ve Hristiyanlara benzememek için azami derecede önem göstermiş, özen vermiş. E şimdi aziz Müslümanlar, yılbaşı gecesinde Hristiyanlar gibi, putperestler gibi bu geceyi kutlamak, gayrimeşru ortamlarda bulunmak veya gayrimeşru ekranları, gayrimeşru programları seyredip çoluk çocuğumuzla günaha, fuhşa, pisliğe bulaşmak bir Müslüman aileye yakışmaz. Buradan bütün anne ve babalara sesleniyoruz. Yavrularınızı cehennem azabından koruyun. Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden evladı iyalinizi muhafaza edin. Sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın buyuruyor Allahu Teala. Evet, Allah çok merhametlidir. Fakat Allah zuntikamdır. Günahlar kalplerin Allah'tan uzaklaşmasına ve insanın şeytana ram olmasına sebep olur. Günahın kötüsünden de, küçüğünden de, büyüğünden de sakınmak lazım. Milli piyango denilen aslında milli olmayan kumar çeşitlerinden de Allah'a sığınmak lazım. Kumarla, haramla kazanılan hiçbir parayla hayır yapılmaz. Pisliğin İslam hukukunda böyledir. Necis olan bir şey temiz olan büyük şeyi bozar. Küçük bir necaset büyük bir tehayr olan, temiz olan şeyi bozar. Aziz Müslümanlar, Kumar yoluyla, piyango, miyango yollarıyla kazanılan bütün paralar haramdır. Bunları yemek, bunlarla tasarruf etmek de haramdır. Rabbim her çeşit haramdan, günahtan, pislikten bizi muhafaza eylesin. Bu arada gelecek yılımızı da planlayalım. Okuyacağımız kitapları planlayalım. Hayatımızı planlayalım. Rabbim hayatını planlı yaşayan, temiz bir ömür yaşayan kullarından eylesin. Ani gelecek ölümden Peygamberimizin dediği gibi bizi muhafaza eylesin. Her birimize hayırlı, bereketli, uzun ömürler versin. Allah'ın dininin yeryüzüne egemen olmasını bizleri vesile etsin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm.